Ay ne güzel göz kamaştırıyor. Videoya çekiyorum.
elli lira alayım işte, fotoğraf çek.
Marul ne kadar?
otuz.
Ispanak?
Ispanak da yirmi beş lira.
otuz lira yirmi beş lira.
Pancar ne kadar?
O da yedi buçuk olur sana. on liradan verdim, yedi buçuk olur. Avlu kaldı, vereyim mi?
Dur döneceğim. Burası bizim kadınlar pazarımızdır. Yeraltı otopark pazarı. Dünyanın hiçbir yerinde böyle pazar yoktur. Kadınlar pazarı, köy pazarı. Tek bizde var. Bir de Trabzon şal pazarı vardır. Onun haricinde pazar böyle köy organik pazar bulunmaz. Buraya ne geliyorsa el emeği. Hep kendi el emekleri burada satılır. Kendi yetiştirdikleri ürünler satılır burada.